Merhaba arkadaşlar, Sadonun Dünyası TV kanalına hoş geldiniz. Şu an neredeyiz? Aydın Didim Aquasis Otel'deyiz. Görmüş olduğunuz gibi odamız hazırlanıyor. Birazdan sizlerle birlikte oda turu çekeceğiz. Hadi gelin. Anne, valizlerimiz nerede?
Valizlerimiz dezenfekte ediliyor. Odamız da hazırlanıyor oğlum.
Tamam. Arkadaşlar uzun zamandır vlog çekmiyordum. Bugün sizlerle çok güzel bir vlog çekeceğiz. Merhaba da Kerem arkadaşlara.
İyi baba.
Merhaba.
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 Hadi odamıza gidelim mi?
Hı hı.
Nereye gidelim?
Oda.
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 Asansöre binelim mi?
Oda.
Ha, odaya gidiyoruz. Hadi abisi, odamıza gidiyoruz.
Tamam. Odamıza gidelim. Şimdi odamıza gidiyoruz.
Oda.
Gel Kerem, odamıza gidiyoruz.
Oda. Oda.
Kat 3.
Oda. Oda.
Sadocuğum.
Efendim anne.
Bak tabelada oda sayılarını gösteriyor.
Aa evet. 1101 ile 1108 arası. O zaman buradan gidiyoruz.
Tamam, devam edelim.
1102, 1103, 1104, 1100. Aa burası anne.
Gel Kerem. Aa Sadocuğum. Bak kapıda ne yazıyor? Sizin için temiz ve hazır diyor. Koronavirüs döneminde hijyen çok önemli değil mi oğlum?
Evet.
Bak bizim için temizlemişler ve hazırlamışlar.
Ben kapıyı açayım.
Hadi bakalım aç.
Öncelikle şu kartı çıkartayım. Şunu çıkarttım.
Tamam. Hadi Kerem odaya giriyoruz.
Gel Kerem.
Geç bakalım.
Oda. Gel.
Evet oda.
Gel. Kerem hadi valizimizi içeri alalım. Hadi tutalım. Odamıza bakalım Kerem gel. Vay. Çok güzel.
Kerem beğendin mi oğlum yatağını? Bak bakalım.
Wow.
Oo, güzel mi yatak?
Hı.
Evet.
Abi.
Yatak çok yumuşak.
<laughs> Güzel mi?
Çok güzel. Yuppi yuppi.
Yatak çok iyi ya. Woohoo! Woohoo! Çok iyi ya.
Güzel mi? Konforlu mu?
Güzel, evet. Bu odayı çok beğendim. Anne, yatak çok güzel.
Efendim?
Bir de buranın manzarasına bakalım mı?
Hadi gel bakalım.
Geliyorum.
Kerem hadi gel manzaraya bakalım oğlum.
Gel gel gel. Otelin manzarasına bakalım gel.
Senin manzarası nasıl acaba?
Vay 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 vay.
Buranın manzarası çok güzel.
Bakar mısın?
Bütün havuzları görüyorum.
Vay.
Aqua parkı bile var. Bütün havuzları görüyorum.
Saadettin bebekler için var mı oğlum aquapark?
Evet, karşıdan ne var?
Aa evet. Aa bak sağdaki de senin için bir sürü.
Evet, bir sürü kaydırak var. Çok güzel.
Ne oldu Kerem, ne gördün?
Abo.
Kerem havuz mu var burada?
Hı hı.
Yüzecek misin sen havuzda?
Abi.
Abiyle mi yüzeceksin?
Ada.
Anneyle de yüzeceksin, abiyle de yüzeceksin değil mi?
Baba.
Babayla da yüzeceksin, evet.
Evet sen de yüzeceksin Kerem.
Bebe.
Evet bebek havuzunda yüzeceksin sen, doğru oğlum. Nerede bebek havuzu Kerem?
Anne, buranın manzarası çok güzel.
Evet Saadettin. Bütün havuzları görebiliyoruz.
Evet, deniz de karşıda.
Denizi görebiliyoruz.
Evet.
Çok güzel.
Mükemmel bir manzarası var. Bayağı büyük havuzu var.
Parkı bile var.
Saadettin bu havuzun bir başı var ama sonunu göremiyoruz. Baksana.
Evet.
Ne kadar büyük.
Abu.
Bebekler için bile var.
Abu. Abu.
Evet Kerem, havuz ne?
Havuza mı gireceksin Kerem sen?
Hı hı.
Havuz ne?
Abu.
Hadi oda turumuz devam ediyor. Diğer yerlere bakalım.
Evet, ben diğer yerlere bakayım.
Gel Kerem.
Abu.
Aa anne bak.
Abu.
Burada bize çay kahve bırakmışlar.
Önce odamızı bir gezelim. Sonra oturup bir yorgunluk kahvesi içeriz.
Evet. Aa, burası ne acaba? Aa anne bak, burada mini buzdolabı var. Ama asitli şeyler içmiyoruz anne.
Evet.
Bunlar zararlı.
Evet oğlum.
Ama sevdim mini buzdolabını.
Hadi Kerem bak burada oturma grubu var. Oraya bakalım.
Anne bak, burada çayımızı içebiliriz rahatça.
Evet bak o sehpanın üzerine de bütün oyuncaklarınızı serebilirsiniz.
Evet. Çok güzel olur.
Rahat mı koltuklar?
Oo, evet, yatak da rahat.
Kerem beğendin mi oğlum?
Wow. Şimdi banyoya bakalım. Bakalım banyo nasıl?
Evet oğlum, bıcı bıcı yapacaksın burada.
Ben burada duş alabilirim anne.
Evet, çok güzelmiş. Duş başlığı çok kocaman.
Aa anne bak, burada mini bir Türk hamamı var.
Aa, bakayım. Vay.
Burası benim alanım anne. Ben burada yıkanacağım.
Tamam, olur.
Anne, bak burada ışıklı bir ayna var.
Efendim? Aa, burası da benim alanım Saadettin.
Tamam olur. Burada da sabunlar var.
Bak, kese var. Oh, ne güzel masaj yaparız.
Evet. Evet.
Türk hamamında ben de yıkanırım Saadettin.
Burada da fön makinesi var. Olur. Burada da fön makinesi var.
Evet.
Saçımızı kuruturuz bununla. Burada da havlular var. Banyomuz çok güzelmiş. Şimdi dolaplara bakalım. Anne, burası senin olabilir mi?
Efendim?
Sen buraya kıyafetlerini asarsın.
Aa, evet Saadettin. Burası benim alanım olsun.
Tamam. Diğer tarafa bakalım.
Yan tarafa bakalım.
Aynalı tarafa. Evet. Ha, şöyle mi çekiliyor?
Evet anneciğim, dikkat et eline.
Wow. O zaman burası da babamın. Babam da buraya kıyafetlerini asar.
Tamam.
Benim tarafta burası olacak.
Kardeşinle sen de oraya yerleşirsiniz.
Evet. Wow. Burada birçok yer var.
Tamam.
Pijamaları şuraya koyabiliriz. Şortları buraya.
Kerem, sen ne yapıyorsun Kerem? Valizi mi taşıyorsun?
Evet.
Yerleştirecek misin?
Burası çok güzelmiş anne.
Tamam, hadi götür yerleştir valizi.
Burası çok güzelmiş anne.
Evet Saadettin, ben de çok beğendim odamızı.
Tam da bornoz bile vermişler.
Evet.
Ben de oturur televizyon izlerim. <laughs>
<laughs> Kerem, sen ne yapıyorsun oğlum? Valizini mi taşıyorsun? Ne yapalım, yerleştirelim mi?
Ya.
Abi.
Abinin mi o?
Ben gene terasa bakayım.
Abiyle senin kıyafetlerin var.
Abi.
Nereye gitti abi? Abi havuz başından ayrılmıyor.
Bu kim ya?
Saadettin, havuza gidelim mi bir an önce? Heyecanlı mısın?
Evet çok heyecanlıyım anne.
İyi, tamam.
Hemen havuza gidelim.
Yerleşelim odamıza.
Olur, ben zaten odayı da gördüm.
Evet.
Odamız çok güzelmiş.
Kerem, beğendin mi odamızı?
Anne, ben odayı zaten gördüm ve çok beğendim.
Efendim?
Şimdi havuza girelim mi? Sabırsızlanıyorum.
Tamam o zaman.
Valizleri sonra yerleştiririz.
Tamam. Döndüğümüzde valizi yerleştirelim.
Tamam.
Kerem, hadi gel havuza.
Gel Kerem. Gel. Hadi havuza gidelim. Oda da çok iyiymiş ya. Gel. Gel hadi gidelim gel.